Evet arkadaşlar. Tanıştırayım. Bakın bir adet karides. Ve şimdi eşim size karides nasıl ayıklanır ve <laughs> yenir uygulamalı olarak gösterecek.
Arkadaşlar öncelikle merhaba.
Buyurun eşim.
Denizden babam çıksa yerim diyen bir insanım ben. <laughs> Gördüğünüz gibi karidesimizin kafasını şöyle çekiyoruz. Sonra şu gördüğünüz ve görüntü olarak pek hoş olmayabilir. Şunu alıyoruz, bakın kuyruğu.
Evet.
Ondan sonra şu parçaları, sert bir kabuğu vardır. Çekerseniz çıkar hepsi.
Hı.
Bu biraz sıkıntı yarattı. Evet, çıkardık gördüğünüz gibi. Şöyle ortadan alıyoruz.
Hı.
Gayet lezzetli bir şeydir. Limonu bol koyup cuk diye götürüyorsunuz arkadaşlar. Hiç affetmiyorsunuz, yiyorsunuz. Yani bu biraz uğraştırır. İsterseniz ayıklanmış olarak alabilirsiniz. Bakın şu kadarcık bir eti var. Şunu da çıkarayım.
Evet.
Evet. Şu kadarcık bir eti var. Şunu da fazladan alayım. Bunu limonluyoruz. Böyle bir güzel.
Ve yiyoruz diyorsun.
Ve şekil bir daha da göreceği gibi
Afiyet olsun. Ben almayayım hayatım, sen ye, afiyet olsun.
diyoruz. Bakın burada da ayıklanmışları var.
Evet.
Ayıklayıp ayıklayıp yiyoruz. Bu videoyu karides ayıklamayı bilmeyenler için ve seven arkadaşlara iştahını arttırmak için yapmış bulunmaktayım.
Seven arkadaşlarım.
Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.